Hepinize merhabalar arkadaşlar, Oyun Konu kanalında. Ben Hüseyin, bugün sizlerle beraber Galatasaray Ajax mücadelesini simüle edeceğiz. Bakalım kim kazanacak, P S tahmini kim kaybedecek, hemen maça geçiyorum. Sizler de skor tahminlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bu tahmin videoları gerçekten tahminimin üstünde <laughs> izlendi. Sizlerden, sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Benim skor tahminim e, Ajax iki, Galatasaray üç. üç iki Galatasaray alır. Burada Galatasaray Ajax gösteriyor ama deplasman takımını kontrol edemediğimiz için ben Galatasaray'ı mecburen bu şekilde almak zorundayım. Yani Ajax Galatasaray olarak görünüyor. Şu an Ajax'ın evindeyiz yani. O yüzden Galatasaray'ı mecbur bir şekilde aldım. Yoksa alamıyorum. Osimhen Şerif. Şerif! Al. İlk ikiye Galatasaray'dan geldi. Ajax ıı, puanı yok Şampiyonlar Ligi'nde. O yüzden ama Ajax'ın da ne yapacağı belli olmaz. O yüzden sıkıntılı bir süreç bizi bekliyor. Aman dikkat. Aman dikkat. Çık Uğurcan. Uğurcan Çakır. Haydi Uğurcan. Anderson Sanchez. Roland Şalay. Leroy Sané. Yunus. Sara. Sara dokunamadı Gabriel Sara. Siz de skor tahminlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bakalım sizin skor tahmini kaç kaç olacak. Aman dikkat. Mikael Bosch. Mikael Bosch. Davinson Sanchez. Yunus. Haydi çıkalım. Hızlı çıkalım. Çıkamadık. Çıkamadık hızlı. Weghorst. Kaldık birisi Weghorst. Wout Weghorst. Uğurcan. Değil mi? Davinson orada benim kaydık. Ceza sahası için dikkatli zamanı. Allah'tan adıma değmedi. Leroy Sané. Yunus Akgün. Osimhen. Çok güzel çıktı Galatasaray. Barış. İçeriye Yunus gelmedi. Sané gelmedi. Kontraya dikkat. Çıkartmayalım Ajax'ı. Haydi çocuklar haydi. Baskı pres haydi. Size dediğim gibi skor tahminlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz da yorum atın ya. Yorum, like. Bırak izleme izleme olmaz. Bunları da yapın. Abone olun. Barış. Osimhen. Leroy Sané. Yetişemedi Sané, hızlı top. Remco Kısmıyor. Osimhen. Osimhen bastı. Alamadı. Barış sen dokun. Sen de dokunamadın.
Aman aman dikkat. Uğurcan'ı çıkardık. Uğurcan yetiş Uğurcan. Abdülkerim. Eğer bir hata yapsaydı boş kaleye yuvarlayacaklardı. Ajax baskılı başladı. Ajax baskılı başladı. Maça beklediğimiz gibi de beklediğimizde oldu yani. Aman, aman dikkat. Galatasaray'dan etken duvar. Yani kontraya hızlı çıkan Galatasaray'ın bu maçta en çok yapması gereken, en iyi yapması gereken kontra. O yüzden sakin hızlı pas ver. İndirdi Abdülkerim, Lemina, kırk beş altı sıfır. Yunus! O ne Yunus? Dağlara taşlara gitti Yunus'un Yunus Akgün uçtu. İlk devre sıfır sıfır sıkıcı bir devre oldu. İki takım da ipten duvar ördü neredeyse. İkinci kırk beş başladı. Haydi Cimbom haydi sıfır sıfır da bizim işimize gelir yani beraberlik. Ajax deplasmanında berabere ayrılmak büyük iş ama galibiyet tadından yenmez olur. İlk yirmi dördü garantilemiş oluruz. Barış, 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 Barış. Kaybetti Barış Alper Yılmaz. James, James, Weghorst, Weghorst verdi. Lucas Rosa. Lemina önünden geçiyor Lemina. İzleme Lemina. Lucas Rosa içeriye Weghorst. Offside. What Weghorst. Bakalım gerçek maçta neler bekliyor bizi. PES sakin bir maç olacağını öngördü. Bakalım ne olacak. Geçen Beşiktaş Fener derbisi çektiydik. altı beş bittiydi. Gerçek maçta ona yakın. iki sıfırdan üç iki yaptı Fenerbahçe. Gerçekten gerçek maçta aynı heyecanla bitmişti. Yunus içeriye Yunus Akgün. Out'a gitti Yunus Akgün'ün şutu out. İşte pozisyon, illüzyon gibi pozisyon. Topun gölgesi gol oldu. Kendisi out'a gitti. Yunus Akgün. Asfir. Haydi çocuklar haydi. Uzun oynamak zorunda bıraktık Ajax'ı. Barış Alper. Barış. Sıyrılamadı. Lucas. Oscar. James. James. Davinson Sanchez. Nefis bir hamle. Ama Davinson ileride kaldı. Yine Davinson Sanchez. Neler yapıyorsun? Vatan savunuyorsun Davinson. Yunus içeriye Osimhen. Sara. Pas ver. Pas ver. Neyse artık.
Taç. Taca gitti top. Birazdan oyuncu değişikliklerini yapacağız. Yunus, Osimhen gelmedi Osimhen. Şu baskıdan gol bulabilirdik. İyiydi. Geliyor. Çıkartmayın. Sara. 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 Verdi pasını. Barış Alper. Ah dedi Lemina'ya. Pardon Jakobs. Jakobs. İçeriye Yunus. Tekrar Yunus ve gol. Yunus Akgün'ün golü. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Yunus'la. İşte pas vere böyle soğuk su içiriyor Yunus Akgün. bir sıfır önde Ajax deplasmanında Galatasaray bastırdı, bastırdı, bastırdı. Attı golü Yunus Akgün. Oyuncu değişikliklerini yapalım hemen. Şöyle Eren gel bak, gir. Ahmet gir. İlkay oynamayacak büyük ihtimalle ama girsin yine de. Icardi gir. Singo sen de şuraya gir. Torreira. Aa, oyuncu değişikliği hakkımız da oldu. Neyse. Hadi bakalım.
Substitution Galatasaray. Number number ten, Sane.
Derbiye de çok yakın Galatasaray.
Number eight, number twenty-five, Osimhen.
Derbi değişikliklerini yaptık. Yunus.
Number seven, coming to number seventeen, number twenty-one, number twenty,
Eren indirdi İlkay. İlkay. Alamadı İlkay. Ryan, Ryan, Ryan içeriye Ryan.
nine,
Davinson Sanchez bırakmadı.
ninety, six.
Barış Alper, Barış Alper, Barış Alper. Sıyrılamadı Barış. Veyor içeriye. Eren kaydı. Eren düştü. Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı. Ama offside olması lazım. Hocam pozisyon içeriye. Dikkat. Singo Uğurcan. Uğurcan. Çizgide. Çizgide Uğurcan Singo. Icardi indiremedi. Bas Icardi. Orada alırsak topu bir şeyler olabilir. Maç koparabiliriz. İşte bundan bahsediyorum. İşte bundan bahsediyorum. Yunus bıraktı. Barış Alper dışarıya. Barış Alper Yılmaz. Bu takım Yılmaz. Kaçan pozisyon inanılmaz. Atsak maç bitti, iş bitti. Şöyle defansımıza çekilelim, çift çizgi. Okan Buruk herkes defansa dedi. Ajax'ta bir sıfır önde Galatasaray. Ajax karşısında.
Added minutes has been indicated.
Baskıyı yapalım, presi yapalım. Baskıyı, presi bırakmayalım.
Baskıyı presi bırakmayalım. Çıkartmayalım Ajax'ı. Son dakikalarda yıkılmayalım. üç puan çok kritik olur. iki yirmi dördü garantileriz. doksan artı beş. Bitirsene hakem. Bitirsene hakem. İnanılmaz Uğurcan. Uğurcan aslanım benim. Uğurcan maç bitti. Kazanan Galatasaray. Esin skor tahmini Galatasaray bir, Ajax sıfır. Benim skor tahminim Ajax iki, Galatasaray üç. Sizin skor tahminlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız like tuşuna, abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.